Evet, şu anda ilk defa bir canlı yayın, Facebook'tan canlı yayın denemesi yapıyorum. Karabük Üniversitesi kampüsündeyim. Dünden bugüne 3 Nisan Karabük adlı panel var. Panele geldim. Saat 2'de başlayacak panel. Panelde konuşmacılar olarak Karabüklü iş adamları ve esnaflar bulunuyor. Ayrıca tarihçi Hür Kalyoncu hocamız da bulunuyor. Bu önemli anı görüntülemek istedim. Deneme yapmak istedim. Okan sevgili kardeşim, şu anda sen katılmışsın canlı yayına. Ben görüyorum katıldığını. Mustafa sen de varsın. Bakalım, bilmiyorum şu an görüntü nasıl geliyor. Facebook şimdiye kadar canlı yayınlarını özel kişiler için canlı yayını başlatmıştı. Dün akşam rastlantı sonucu gördüm bir canlı yayın ifadesiyle bugün denemek istedim. Bilmiyorum şu an nasıl gidiyor. Burada 3G, 4.5G mi? O işten fazla da anlayamadığım için şuradaki gençlere bir soralım. Teknoloji Fakültesi neredeydi? Hoşgörüde deniz gibi ol. Mevlana'nın sözü. Gençler, Teknoloji Fakültesi toplantı salonu nerede?
Hemen şurada solda.
Solda. Okan, sen bu arada Canan Karatay'ı takip edeceksin değil mi?
Ben okuldayım da Arda'ya göster.
Şimdilik canlı yayını keselim. Az sonra içeride görüşürüz.